Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Bugün ne yapacağım? Bugün şu oturmadığım e, salonumu, salon diyorsunuz değil mi? Aynen, salonun e, temizliğini yapacağım. E, bu sandalyelerin hepsi şu masanın üzerindeydi. Hani toplu dursun diye ben oraya koymuştum. Yalnız bu sabah e, eşimin sınavı vardı, online sınavı. Onun için e, burada sessiz bir şekilde tek başına çalışması, yani daha doğrusu sınav olması gerekiyordu. Hepsini indirmiş, halılar bir yerde. Zaten çamaşırları asmıştım şuraya, onlar kuruyordu orada. Yani her yer her yerde. Ben bugün buranın e, tozunu alacağım. Şuradaki çamaşırları katlayacağım. Halıları yerden toplayacağım. Hepsini bir yere fırlatmış eşim sağ olsun. Sandalyeleri indirmiş. Yine aynı şekilde üstüne koyacağım tozunu aldıktan sonra. Ee, yeri silip e, süpüreceğim. Süpürüp sileceğim. U F O'yu da oraya koydum. Burası soğuk. Buranın peteğini yakmıyoruz. Burada oturmadığımız için. Altımız boş olduğu için, daha doğrusu ısınamadığımız için ee, biz buranın peteğini yakmıyoruz. Küçük odaya geçtik. Öyle arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Ben bugün salon temizliği yapacağım. Her yer her yerde. Şuraya e, Vileda kovama su yaptım. Şöyle çamaşır suyuyla. Şimdi hemen bir e, toz suyu da ayarlayayım. Çamaşırlarımı, toz bezlerimi katlayayım. Halılarımı toplayayım. Başlayayım en iyisi ben.
Ee, bu vitrini buraya çekmek hiç aklımda yoktu. Bir deneyeyim istedim. Karşıya çektim. Arkasını da silip süpürdüm şöyle düzgüncene. Burası boş kaldı. Buraya da hmm, bu üçlüyü koyacağım. Biraz değişiklik olsun ya. Hep aynı hep aynı. Sanki böyle biraz daha geniş gibi oldu. Şu kapıyı kapatayım da bari. Nehir nehir düşeceksin. Bayağı geniş oldu. Neyse burayı da süpüreyim sileyim, ondan sonra devam edeyim.
Evet. E, her yeri sildim. Tozunu aldım. E, sadece şu sandalyeleri indirmedim. Bunları da indirmeyi düşünmüyorum zaten. Çünkü oturan yok. E, buraya giren çıkan yok. Sadece eşimin bugün sınavı olduğu için dediğim gibi girdi. Onu da sandalyeleri indirmiş. O vesileyle ben de burayı sildim, süpürdüm. Şu, e, <laughs> şu vitrin sürpriz oldu. Şunu şu karşı duvara aldım. Ama interneti alamam çünkü servis çağırmam lazım o duvara almam için interneti. Onun için almadım. Arkada koltuğun arkasında dursun İnternet. E, buraya da bu koltuğu koydum. Şu koltuğu. Vitrin burada. Şöyle ayarladım. Zaten burada oturmadığımız için kullanmıyoruz burayı. Ama her yeri sildim. Tozunu aldım. Sadece şu vitrinin tozunu almadım. Kitapların üstünün tozunu, şuranın tozunu aldım. Öyle arkadaşlar. Burada işim bitti. Hmm, temizliğim bu kadardı.
Şuraya da e, beyaz bir halım vardı. Onu serdim zaten. İçeride sermiştim. E, hafif kirlendiği için kaldırmıştım. Sürekli içeride oturduğumuz için. Ama şu an en azından e, halı toz tutar derler ya. Şimdilik sardım halıyı. Aslında yıkamaya gidecek. Şurada bir tane temiz halım var. Poşetlenmiş. Onu sermeye kıyamadım. Zaten oturmuyoruz. Ne gerek var tozlansın diye. Onun için sarmadım. Şuraya kullandığım biz bir halıyı serdim. Temiz temiz dursun. Burası. Öyle arkadaşlar. Artık videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.